Merhabalar. Bugünkü konumuz akarsular ve oluşturduğu şekiller. İlk öncelikle bazı terimleri açıklamakla başlayalım. İlk öncelikle akarsu nedir? Akarsu belirli bir yatak dahilinde akan su kütlesine denir ve akarsuyun doğduğu yere kaynak, döküldüğü yere ağız denir. Havza ise akarsuyun bütün kollarıyla beraber suyunu topladığı alana havza denir. Eğer ki bir akarsu sularını denize, okyanusa ulaştırıyorsa buna açık havza, sularını göle, bataklığa ulaştırıyorsa bunlara da kapalı havza diyoruz. Türkiye'de Tuz Gölü, Van Gölü kapalı havzaları bulunmaktadır. Bu durumun temel sebebi mesela Tuz Gölü'nün oluşmasının yüksek dağların bulunması, yağışın az ve buharlaşmanın fazla olmasına bağlıdır. Su bölüm çizgisi ise akarsu havzasını, iki akarsu havzasını birbirinden ayıran sınıra su bölüm çizgisi denir. Genellikle dağların doruklarından geçer. Taban seviyesi ise akarsu yatağını derine doğru aşındırabileceği en son seviye demektir. Deniz seviyesinden aşağıya aşındırma yapamaz. O yüzden taban seviyesi deniz seviyesi olarak kabul edilir. Debi akıma geldiğimizde ise akarsuyun yatağının belirli bir kesitinden bir alet indiriyoruz ve saniyede geçen su miktarını ölçüyoruz ve buna debi diyoruz. Ve bu debi farklı sebeplerden değişebiliyor. Bunların sebepleri iklim, akarsu havzasına düşen yağış miktarı, havza içinde bulunan kar, buzlar, araziyi oluşturan ve taş ve tabakaların geçirimlilik durumu, bitki örtüsü gibi faktörler debiyi etkiler. Mesela geçirimli bir tabakadaysa yukarıdaki suyu aşağıya geçireceği için debi azalır. Artı yatağın genişliği. Yatak geniş olursa debi düşer, hızlı akmaz. Ya da buharlaşma. Çok buharlaşırsa akarsu yatağında su kalmayacağı için debi de azalmış olur. Bitki örtüsü akarsuyun hızını yavaşlatabilir. Bu yüzden debiyi azaltabilir. Akarsuyun yıl içinde meydana getirdiği değişime biz akarsu rejimi diyoruz. Ve bu düzenli rejimli, düzensiz rejimli diye ikiye ayrılıyor. Düzenli rejimli de bütün yıl boyunca akımı düzenli olur. Amazon ve Kongo'da olduğu gibi. Yine bu rejim iklim, buharlaşma, yağış miktarı, yağışın türü, bitki örtüsü rejimi etkiliyor. Mesela musonlarda olduğu gibi musonlarda yaz yağışları vardır, kış yağışları yoktur. Bu yüzden akım düzensiz meydana geliyor.
Akdeniz ikliminde, step iklimi, kara iklimi, savan ikliminde belirli bir dönemde aktığı için kurak dönemlerde akmaz ve böylelikle düzensiz rejimli akarsular meydana gelir. Indus Ganj nehrinde olduğu gibi. Şimdi akarsuların aşındırma şekillerine geliyoruz. Vadi dediğimizde ise vadiler akarsuların oluşturduğu en yaygın aşındırma şekilleridir. Tabanlarında akarsu yatağının bulunduğu sürekli iniş gösteren uzun çukurluklardır vadiler ve bunlar çeşitleri var. Çentik, boğaz, kanyon, geniş tabanlı vadi diye. Şimdi teker teker bunları inceleyelim. Çentik vadi. Bizim ülkemizde çentik vadiler çok bulunmaktadır. Çünkü bizim ülkemiz engebeli bir ülke. Akarsular dik yamaçlarda derine doğru aşındırarak V şekilli çentik vadileri oluştururlar. Dağlık olan bölgelerde çentik vadiler oluşur. Genellikle Akdeniz ve Karadeniz'de çentik vadilere rastlarız. İkincisi ise
Boğaz yarma vadi. Akarsular
sıra dağları enine aşındırarak boğaz vadileri oluşturur. Karadeniz ve Akdeniz'de bu vadiler de yaygındır. Boğaz vadiler kıyı ile iç kesimler arasında ulaşımı kolaylaştırır. Boğaz vadi U şeklinde oluşur. Çentik vadiler ise V şeklinde meydana gelir. Buradan ayırt edici özellik olarak belirtebiliriz. Üçüncü olarak ise kanyon vadi bulunur. Kanyon vadi farklı aşınma gücündeki kayaçların basamak basamak oluşturdukları vadilerdir ve dik ve derindirler. Genellikle karstik alanlarda oluşur. Türkiye'de Akdeniz bölgesinde yaygın olarak bulunmaktadır. Dünya üzerinde ise Büyük Kanyon, Kanyon Vadi'ye örnektir. Dördüncüsü ise
alüvyon tabanlı vadi.
Burada da akarsular eğimin azaldığı yerlerde yatağını yana doğru aşındırarak geniş alüvyal tabanlı vadileri oluşturuyorlar ve bunlar genellikle Marmara, Ege bölgesindeki akarsularda bulunuyorlar. Örnek olarak Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes, Büyük Menderes'i bu tabanlı vadiye sayabiliriz.
Asimetrik vadi, farklı dirençteki kayaçların oluşturmuş olduğu bir vadidir. Bir tarafı diğer tarafa göre daha fazla aşınıyor. Bu yüzden asimetrik vadi ismi alıyor.
Dev kazanı akarsuların eğim kırıklığı olan yerlerde çağlayanlar meydana getiriyorlar ve bu çağlayanlar yüksekten düşerken
bir çukurluk oluşturuyorlar ve bu çukurluğa biz dev kazanı ismi veriyoruz.
Temel olarak dev kazanı, akarsuların döküldüğü yerde oluşan çukurluğa biz dev kazanı diyoruz. Üçüncü olarak ise platolar yer alıyor. Bu platolar akarsular tarafından yarılmış yüksek düzlüklere biz plato diyoruz. Türkiye'de bol miktarda plato yer almaktadır. Çünkü Türkiye 3. ve 4. jeolojik zamanda epirojenez sonucunda toptan yükselmeye maruz kalmış ve o yüzden bizim yüksek düzlüklerimiz fazladır. Bunların yerlerini diğer konuda tek tek anlatacağız. Mesela Türkiye'den Teke, Taşeli, Erzurum, Kars, Ardahan platosu, Obruk platosu gibi platolarımız çok fazladır.
Diğer akarsu şekillerinden biri de menderestir. Menderes hem aşınım hem birikim şeklidir. Menderes akarsu yatağındaki kıvrımlardır. Bir akarsuyun menderesler oluşturabilmesi için eğimin azalması gerekmektedir. Menderes oluşurken karşı kıyıya çarpak, birikimin olduğu yere de yığınak ismi verilmektedir. Bu yüzden menderes hem aşınım hem birikim şeklidir.
Türkiye'de Ege bölgesinde mendereslere rastlanır. Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes menderesler oluşturur ve menderesler çizen akarsuların özellikleri vardır. Bunlardan birincisi boyu uzar. İkincisi enerji potansiyeli azalır. Yani yavaş yavaş akar. Hız ve taşıma gücü azalır. Elektrik elde edemeyiz. Taşıma gücü çok yavaşlar.
Menderesler daha çok eğimin azaldığı, akarsuyun denize döküldüğü yerlerde gerçekleşir. Diğer akarsu aşınım şekillerinden birisi de peri bacalarıdır. Peri bacaları daha çok volkan tüflerinin yaygın olduğu, bitki örtüsünün cılız ya da hiç olmadığı eğimli arazilerde yağışlar sonucu oluşan sel ve selinti sularının farklı dirençteki tabakaları aşındırması sonucunda oluşan koni veya bacayı andıran şekillerden oluşur. Kısaca bir daha tekrar edecek olursak üstte bazalt, altta tüf bulunur ve sel ve selinti suları tüfleri aşındırır. Üstteki bazalt dirençlidir ve aşınmaz ve peri bacalarını meydana getirir. Ülkemizde de Kapadokya, Ürgüp Göreme'de, Manisa Kula'da, Kuladokya adı verilen yörede peri bacalarının güzel örneklerine rastlamaktayız.
Altıncı olarak da kirgibayir, Badland, kötü arazi anlamındadır. Bitki örtüsünün yoksun olduğu yarı kurak bölgelerde sel sularının aşındırmasıyla oluşuyor. Bu da Türkiye'de bitki örtüsünün olmadığı, yol kenarlarında bile rahatlıkla rastlayabileceğimiz, yine İç Anadolu'da bitki örtüsünün az olduğu yerlerde, tüflü arazilerde yaygın olarak bulunur. Dünya üzerinde Badland Milli Parkı vardır Amerika'da. Resimlerini ekledim. Ve yedinci olarak da bizim karşımıza peneplen çıkıyor.
Peneplen yontuk düzdür diğer adı ve akarsu aşındırmasıyla oluşan hafif dalgalı düzlüklerdir. Akarsuyun deniz seviyesine kadar yeryüzünü dümdüz hale getirmesidir ve burada menderesler oluşur. Akarsular denge profiline ulaşmıştır. Akarsular enerji potansiyeli azalmıştır.
Enerji potansiyeli deyince denge profilini açıklamak gerekir. Denge profili akarsu yatağını geriye doğru aşındırmasıyla oluşur. Denge profili derine aşındırmanın son sınırıdır. Türkiye'deki akarsular henüz denge profiline ulaşamamışlardır. Bu durum Türkiye'nin yeryüzü şekillerinin yakın bir jeolojik zamanda oluşmasıyla ilgilidir. Denge profili sorularda çok çıkmaktadır. O yüzden denge profilini iyi anlamalıyız. Denge profiline ulaşmış bir akarsuyun gösterdiği özellikleri sayıyorum. Yatak eğimi azalmıştır. Akış hızı yavaşlamıştır. Aşındırma gücü azalmıştır. Biriktirmesi artmıştır. Enerji potansiyeli azalmıştır. Üzerinde ulaşım, taşımacılık yapılabilir. Akarsu menderesler çizer. Akarsuyun yatak uzunluğu artmıştır. Üzerinde rafting yapılamaz. Kısaca denge profiline ulaşmış akarsular üzerinde taşımacılık, ulaşım rahatlıkla yapılabilmektedir. Nil Nehri üzerinde, Budapeşte'de Tuna Nehri üzerinde, Paris'te Sen Nehri üzerinde teknelerle ulaşım sağlanabilmektedir. Türkiye'deki akarsular üzerinde bu şekilde ulaşım, taşımacılık yapılamaz. Çünkü Türkiye'deki akarsular denge profiline ulaşmamıştır. Türkiye'deki akarsular ise biraz önce saydığım özelliklerin tam tersi özellikler gösterir. Yani Türkiye'deki akarsular dümdüz hale gelmemiştir. Bunun sonucunda ulaşım ve taşıma işlemi yapılamaz. Yatak eğimleri ve akış hızları fazladır. Hidroelektrik enerji potansiyelleri fazladır. Aşındırma güçleri fazladır. Erozyon şiddeti fazla olup bol miktarda alüvyon taşıyabilirler. Üzerinde taşımacılık yapılamaz ancak rafting gibi sporlara uygundur. Bir de şu konuya değinmek istiyorum. Alüvyon demek akarsular içerisinde bulunan kum, kil, çakıl gibi malzemelerdir. Bu malzemeler irili ufaklı olabilmektedir. Akımın arttığı dönemde biriktirilen malzemenin boyutu artmış, akımın azaldığı dönem gücü azaldığı için biriktirdiği malzemenin boyutu da küçülmüştür. Akarsu yatağının kenarında fiziksel parçalanma görülüyorsa akarsu bol miktarda alüvyon taşır. Ancak Akdeniz bölgesinde olduğu gibi kimyasal ayrışma görülüyorsa suyun rengi berrak olur, alüvyon taşımaz. Yeşilırmak, Kızılırmak bol alüvyon taşıdığı için Çarşamba ve Bafra ovaları oluşmuştur. Akdeniz bölgesinde Göksu Deltası ve Çukurova bulunmaktadır.
Aşağıda bir akarsuyun denge profilini alma süreci verilmiştir. Aşağıdaki akarsulardan hangisinin şekilde gösterilen 1 nolu profilden 2 nolu profile diğerlerine oranla daha geç ulaşması beklenir? Burada cevabımız Kızılırmak'tır. Çünkü Büyük Menderes, Küçük Menderes, Bakırçay, Gediz graben sahalarında oluşmuştur. Graben sahaları daha düzlüktür. O yüzden denge profiline ulaşma olasılıkları daha fazladır. Kızılırmak'ın geçtiği yerler daha engebelidir. O yüzden denge profiline daha geç ulaşır. Yukarıdaki şekillerde gösterilen vadilerin isimleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? 1 numara V şeklinde olduğu için çentik vadi, 2 numara katman katman olduğu için kanyon vadi, 3 numara ise U şeklinde olduğu için boğaz yarma vadidir. Doğru cevap A şıkkıdır. Yukarıda Türkiye'deki bazı akarsular verilmiştir. Buna göre bu akarsuların ağız kısmında oluşan ortak yer şekli aşağıdakilerden hangisidir? Seyhan, Bakırçay, Göksu, Gediz, Ceyhan'da delta ovaları bulunmaktadır. O yüzden cevabımız E şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi denge profiline ulaşmamış akarsuların yaygın olduğu bölgelerin özelliklerinden değildir? Bu videoda denge profili ile ilgili bütün bilgileri aktardım. Doğru cevabı hemen veriyorum o yüzden. Yağış rejiminin düzenli olmasıyla denge profilinin hiçbir alakası yoktur. O yüzden cevabımız E şıkkıdır. Yana aşındırma fazla olduğu için sık sık yatak değiştiren akarsularda aşağıdaki yer şekillerden hangisi oluşur? Menderesler eğimin azaldığı yerlerde oluşur ve yana aşındırma fazla olur. Cevabımız Menderes'tir. Akarsu aşındırmasını karstik bir saha üzerinde yapıyorsa aşağıdaki vadi tiplerinden hangisinin oluşma ihtimali en fazladır? Karstik arazide basamak basamak oluşan vadi tipine biz kanyon vadi diyoruz. Türkiye'de de Köprülü Kanyon, Göksu Kanyonu Akdeniz bölgesindeki kanyonlarımızdandır. Örtüsünden yoksun, silinti sularının fazla olduğu geçirimsiz kayaçlardan oluşan yamaçlarda aşağıdaki yer şekillerinden hangisi oluşur? Kirgibayir oluşur. Dilik dilik, parça parça, kötü arazi anlamına gelen Badland'dır. Akarsu aşınım şekillerinin sonuna geldik. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Başka bir videoda buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.